Günaydın. Allah Allah. Yine hiçbir şey olmamış gibi kahvaltıya mı indi ya? Ya bunlar da bozulmamış. Ya hayret, orada da yok.
Abi hala Ateş'le aranızda ne olduğunu anlatmayacak mısın? Akşamdan beri arıyorum, ulaşamıyorum.
Karar vermeye çalışıyordur.
Neyin kararı peki bu?
Acaba eve bugün mü dönsem, yarın mı dönsem karar.
Sen gerçekten Ateş'le arandaki bütün bağları koparmak mı istiyorsun? Buna mı uğraşıyorsun?
Ne münasebet? İkimizin de amacı onu eve geri döndürmek değil miydi? İnan bana güzel kardeşim. Ha bugün ha yarın Ateş eve dönecek.
Hangisini yaptın? Hı? Tehdit? Şantaj? Hangisi?
Gülriz, sen yolu açtın, ben yürüdüm.
Tamam. Nasıl öğreneceğim? Bir şekilde öğreneceğim. Ne yaptığını bir şekilde öğreneceğim.
Buyurun efendim.
Kızım, oğlumun odasını iyice bir temizleyin, havalandırın.
Tabii efendim.
Ateş Avcı geri dönüyor.
Yumurta da geldi. Afiyet olsun benim canım ailem.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Ay vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ne güzel bir sabah değil mi bu iş? Ha? Ne güzel. Baksana ya biz bizeyiz. Ay o neydi öyle ya? Bir yandan sevdası, bir yandan ateşi, bir yandan ya. Ay Yasemin'den hiç bahsetmiyorum bile zaten. Vallahi özlemişim böyle ailemle baş başa kahvaltı etmeye yok.
Sevda dükkanda işe yarıyordu. Gitmese miydi acaba?
Sen doyamadın herhalde Sevda'yı şüphime.
Yok be, iş için.
Ben sana yeterim canım benim. Ben her şeye yeterim.
Ah ah, benim içim hiç rahat değil. O kızcağızı öyle bir başına yolladık. Ahiretliğime ne diyeceğim ben, çok ayıp oldu.
Anneciğim ne ahretlikmiş bu be. Ya kız sana bunak dedi, bunak. Şu ayıbı avır avır ne...
Avradın anne.
Onu dedi. Pes vallahi ya.
Anne hakikaten yeter ya. Duymak istemiyorum artık bu muhabbeti, değil mi? Ahiretlik mahretlik yeter ya.
He. Zaten şunun şurasında ahirete bir şey kalmadı. Gidince orada bol bol çöp çatarsınız.
Ah tövbe tövbe.
Şişt, Şüpheyim. Bak bu aralar senin mizah anlayışında bir orantısızlık var ha. Sus vallahi söyleme yoksa sen önce gideceksin babaanneme yer ayıracaksın Allah korusun.
Ayşen kızım iyi misin? Hiçbir şey yememişsin, hadi zorla kendini biraz.
Anneciğim hiç iştahım yok. Ya bu olanlar beni yordu sanırım. O yüzden öyle oldum ama bak toparladım, iyiyim. Hiç problem yok.
Toparlamış halin mi? Toparlayamazsın kızım, toparlayamazsın. Yakında hepimiz hastanelik olacağız. Bu çocuk burada yaşadığı müddetçe hepiniz kalp kalkıntısına hazırlıklı olun. Ayrıca bir de şu mendebur babası var. Kim bilir başımıza ne işler açacak daha. Şuna bakın ya, derdim biri bitiyor biri başlıyor.
Bak bunda haklısın anne. Vallahi haklısın. Da bunun Ayşe'nin bayılmasıyla ne ilgisi var onu pek anlayamadım ben.
Yavrumun morali bozuldu. Şuna bak, ayaklı felaket gibi geldiler çöktüler eve.
Ya anne sen de kız ne güzel başladı güne neşeli neşeli cıvıl cıvıl. Sen içimizi kararttın çökerttin bizi ya, gamlı baykuş gibisin ya. De. Bu herif ne demek istedi acaba o yazdığı notta? Bak onu anlamadım işte.
Aman bize ne babiş? Artık karışmayalım, kendi işlerini kendileri çözsünler. Bak bizim her şeyimiz düzeldi. Çok şükür böyle işlerimiz de açıldı. Yolunda gidiyor her şey. Artık gelsin paracıklar.
Gitsin ayacıklar. Benim hala tabanlarım sızlıyor Süheyla. Çok yoruluyorum ya.
Şuayip'cim emeksiz yemek olmuyor.
Şupim sana sürprizim var ama benim. Motor siparişi verdik.
Ya yaşasın.
Ne oldu?
Ben motor kullanamıyorum ya.
Aman Şupim ya ne olacak öğretiriz değil mi babiş?
Tabii yavrum. Bir şey yok damat. Basıyorsun gidiyor böyle. Bisikletin motorlusu böyle. Basıyorsun gidiyor.
Ayıp ya. Zaten bir gözü toprağa bakıyor kadının.
Bak tövbe estağfurullah. Benim kadar başında taş senin.
Aa, cebi de ya.
Üf, yine şarja takmayı unuttu bu kesin bunu. Günaydın. Biliyorum. Çünkü sen Yasemin'e aşıksın. Demir.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Bakıyorum.
Oğlum ne yapıyorsun? Taştı su her yere.
Allah kahretmesin ya. Allah bak.
Hay Allah seni.
Terliğim ıslandı ya.
Ay üf.
Dur dur tam ben şimdi.
Pis ya aman.
Ne çarptım be?
Çarparım ben. Of. Benim voltajım yüksek oğlum. Hem sen niye öyle dalıp gidiyorsun ki? Aşık mısın nesin?
Aşığım. Şimdiden çok özledim Sevda'yı. Hani yani o şimdi burada olsa benim suyumu koyar, çayımı yapar, kahvemi yapar. Bir de ekmeğime yağ bal sürer böyle geçer karşıma beklerdi.
Bugün ekmeğine yağ bal süren, yarın ocağına incir ağacı diker benden söylemesi.
Ah Sevda, ah. Şuramda ince bir sızı kaldı vallahi ya. Şöyle.
Oğlum ne arabesksiniz ha siz? Biri aşkını kalbine gömer, öbürü kafasını yaran taşı saklar. Nesiniz siz? En uyumlu gerzek çift misiniz?
Kimse sana böyle şeyler yapmıyor diye mi kıskanıyorsun yoksa normali mi bu?
Hayt! Allah Allah! Ben istesem bırak bir bardak su taşırmayı, baraj patlattırırım da. İstemiyorum.
Tamam ya kapatalım zaten bu bahsi ben sana söyleyeyim. Gerek yok yani böyle şeyleri konuşmaya.
Bence de.
Sevda da yani gittiği iyi oldu ben söyleyeyim. Bana inceden darlaklık sirayet etmeye başlamıştı yani.
Vallahi bir şey değil mi? Ucuz atlattın ha. Bunun gibi tipler böyle bir sardı mı sittin sene bırakmaz.
Çok şükür.
Demir. Şu evlilik cüzdanı meselesi kafama çok takılıyor. Onu sen mi yaptın?
Yok kızım ben nasıl yapacağım hayalcim öyle şey ya yok ne bileyim.
Nasıl oldu o zaman? Sonunda Rabbim halimize acıdı mı? Ha? Hikmetinden sual olmaz bir şekilde ol dedi ve oldu mu?
Yani ben sadece aracı oldum diyelim.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Var yani bizim de kendimize göre inceden bir çevremiz ne diyeyim.
Neden yaptın?
Yani yaptım. Çünkü yapmasam şimdi bedavadan bir ton tantana çıkacak. Ona bunu anlat, şuna şunu anlat falan filan derken dedim ki çıkmasın. Biz dedim dalgamıza bakalım yani.
Öyle olsun.
Kim arıyor sen?
Ateşi. Telefonu kapalı.
Yukarıda değil mi? Kaçırdın değil mi kocanı? Dır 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 dır. O kadar çeneye koca mı dayanır ya? Sana yemin ediyorum var ya saniyede 20 tane böyle fırrrr diye kelime çıkıyor adam. 20 fırrrr.
Gülmüyor bana ya.
Günaydın.
Günaydın.
Heh. Huzurlu aile kahvaltım 10 dakika sürdü.
Süheyla.
Günaydın kızım, gel otur.
Yok Celal amcacığım, ben oturmayayım. Ateşi gördünüz mü diye soracaktım. Hani siz buradayken falan çıkmış olabilir mi?
Yok kızım, biz görmedik.
Ateş yok mu?
Bunlar da karı koca olacak da birbirlerine sahip çıkacaklar. Kocasının nerede olduğunu bilmiyor. Ah, bizim zamanımızda öyle miydi?
Sizin zamanınız geçti anneciğim. Yapacak bir şey yok ya.
Saadet Hanım teyzeciğim, uyandığımda Ateş yanımda yoktu. Acaba siz gördünüz mü diye soruyorum. Dün akşam yaşananlardan sonra öfkeyle bir şey yapmasından korkuyorum.
Ne yapacak canım? Yani yapmaz değil mi öyle bir şey?
Ya ne yapacak ki Allah aşkına? Ateş olsa ki ateş cürmüm kadar yer... Hani her espri komik olmak durumunda olmuyor. Bazen de böyle.
Komikti bence.
Eyvallah enişte. Ya Hilmi Usta'nın dükkanındadır o, konti garanti yok.
Kahvaltı da yapardı ama kimseyi görmeyecek kadar erken çıktıysa. Ben bir Gülriz Hanım'ı arayayım. Birisi benim için Ateşi aramaya devam edebilir mi?
Arıyorum ben.
Ha, hoş geldiniz Gülriz Hanım.
Hoş geldiniz.
İnsan mı desek ne desek?
Çomağa davran diyecek halimiz yok ya. İyi insan diyeceğiz.
Merhaba.
Ben de sizi arıyordum Gülriz Hanım. Ya Ateş'e ulaşamıyoruz da evde yok. Acaba yalıya falan gelmiş olabilir mi?
Nasıl yani, Ateş evde değil mi? Ya akşam geldi yalıya ama sinirlendi, çekti gitti sonra. Ben de buradadır diye buraya geldim konuşmak için.
Ya bak şu çocuğa ya, deli çocuk.
Gülriz Hanım, kötü bir şey olmadı değil mi? Hani biliyorsunuz abiniz malum düğünde de.
Yani kötü bir şey olmadı da. Yine tartıştılar, bağırıştılar. Ateş de sinirlendi, çekti gitti. Yani aradım akşam, ulaşamadım ama zorlamadım. Hani üzerine gitmek istemedim fazla. Fakat sabah da ulaşamayınca...
Ya buraya kadar geldiniz, öyle mi?
Aa şeyde, tamirhanede olabilir. Tamam, ben gideyim bakayım o zaman oraya.
Olabilir.
Olamaz. Olmaz. Gülriz Hanım siz durun, biz bakarız ya.
Hatta Demir bakar.
Sebep? Ya ben anlamıyorum ki niye her türlü ihale bana kalıyor, ben anlamıyorum ya. Sevda'yı da ben bıraktım. Yani bu nedir ya? Her şey Demir yapar.
Hadi Demir hadi, çok konuştun yine hadi.
Aa, Şüpim kalk. Kalk, müşteri geldi dükkana. Hadi gel. Gidelim yani. Birilerinin işlerle ilgilenmesi
Tabii tabii. Koş kızım koş. Kendi derdimiz bitti. Bir de bunlarla uğraşıyoruz.
Sen bir sus.
Tamam sen de. Her dakika sus sus sus. Sofrayı topla sen.
Çek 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 çek.
Selamun aleyküm Hilmi Usta, ne yapıyorsun?
Aleykümselam.
Ateş! Ateş burada mı? Nerede? Ateş!
Yok oğlum ya. Dün gece aradı beni. Hilmi Usta. Ben bir süre arabayla ilgilenemeyeceğim dedi.
Allah Allah.
Ben de işte arabaya branda çektim. Yağmuru var, çamuru var işte. O kadar emek harcadı. Değerli bir de araba ya.
Hayır, derdi gücü arabaydı bu çocuğun yani. Ne oldu ki?
Ne işte.
Başka bir şey söyleyeyim mi abi sana? Hani şuraya gidiyorum, şu zaman gelirim falan filan gibi bir şey.
Yok ya, hiçbir şey söylemedi. Evde yok mu peki?
Yok abi yok. Evde de değil. Tamam şey yaparız biz. Konuşuruz sonra.
Hadi güle güle.
Ha, Buğra da bilmiyor diyorsun Cenk'cim. Tamam. Peki siz en son ne zaman görüştünüz? Doğum gününden sonra. Anladım. Ha yok yok tamam önemli değil. Ama sen yine bir haber alırsan görürsen falan beni bir haberdar et olur mu? Tamam sağ ol. Tamam. Cenk de bilmiyor.
Ulaşılamıyor.
Ha abi orada mı?
Dün akşam Hilmi Usta'yı aramış. Arabayla bir süre ilgilenmeyeceğim falan demiş. Yok yani.
Ah be Ateş, ah be Ateş ya.
Yasemin, ya nerede olabilir yani? Hiç mi aklına gelmiyor kocanın nerede olabileceği?
Ya Perihan, ya aklına gelse söyler değil mi kız? Gitme kızın üzerine ya.
Yok Perihan abla. Yani ben öyle çok tanımıyorum ki onun arkadaşlarını falan.
Ha, biz rahmetliyle birbirimize haber etmeden arka sokağa gitmezdik.
Ya gerçek aşksan?